Saat 1'de misafirim geliyor. Kahvaltım neredeyse hazır. 1'e kadar yapmam gerekenler. Kahvaltı, spor, kitap, duş, yemek hazırlığı, kombin. 200 şınav çekeceğim ama ilk önce spor kombinimi göstereyim. Anadan üryan. Önce salı pazarı.net. İlk seti tamamlamanın verdiği huzur. Şimdi misafirimi hazırlayacağım. Soğan soslu yoğurtlu makarnanın suyunu koyuyorum. Bir şey itiraf edeceğim. İlk paragrafı okuduktan sonra videonun saniyelerini saymaya başladım. Spor setlerinin arasında su içmeyi ihmal etmeyin, yoksa beyin damarlarınız büzüşür ve benim gibi okuduğunuzdan bir bok anlamazsınız. Okumayı spordan sonraya bırakın. Makarna suyu kaynadığına göre makarnamı hazırlamaya başlayabilirim. Daha bir tanesine tik atamadım ya. Makarnam hazır. Burada kaynayan hala fazla bir suyum var. Son bir set. Makarna hazır olduğuna göre şimdi sosa geçiyorum. Yetmez. Soğanlarım kavrulurken duşa gireceğim. Bu demek oluyor ki sporum bitti. Duşu aldım. Ne? Saçı yıkamadım tabii ki. Sen benim saç ne kadar zor ıslanıyor biliyor musun? Duş. Soğanlar, kombin. Sosum da biraz soğuduktan sonra hepsini sarımsaklı yoğurtla birleştireceğim. Sarımsak koymasam mı acaba? Abi şu kitabı okumaya niye zaman bulamıyorum ben ya? Sosun son hali bu şekilde.